Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim hesabımı tanıtacağım. Ve ben Swoxy'nin asıl adım Hüseyin'dir.
I'm so blessed.
Bu benim oyuncu profilim. 3'e 3 zaferim 341, zaferlerim 719. Kayıt puanım ise 3000 3770. Aşamalı puanım şu anki altın 2'yim. En yüksek elmas 1 olmuşum. Sezon rekorum 18.601. Şimdi de 18.601'im. Savaşçı kartlarım burada görüyorsunuz. Yüzden çok savaşçı kartlarım var. Ve hepsini seviyorum. Burada karakterlerim var. 4 tane min rankım var. 49'um var ve 38'im var. Kalanları ise 30, 25 falan. 25'leri 30 yapacağım. 30'ları ise 50 yapacağım. Şimdi bu benim kulübüm. Yani üçümüzün kullandığı. Bu benim arkadaşım Ramos. Asıl adı Zakir. Bu benim kardeşim Colette. Bu benim kardeşim Sahip. Ve bu kulübü üçlü üçlü olarak kullanıyoruz. Eğer gelmek ister gelsin. Ve yakında Mega Kumbara da bitecek. 5'te 5 şu an 30 saniye kalmış. 3 gün 16 saatten sonra bitecek. Ve arkadaşlar sizler için bir oyun da oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Başladık oyuna. Bulunuyor oyuncular. Şimdi elimi ısıtmadım yani kötü oynayabilirim yani. Kötü oynayabilirim. Merhaba Edgar kardeş, nasılsın? Şimdi üçleri alalım burada. Bedava üçleri severim. Oo, Edgar'ın canı az bu arada. Hayır hayır, rushlama bana şehit. Rushlama, öldürürüm de şeydi. Şimdi problem olmasın yani. Rushlamayayım, onu öldürürüm şimdi. Ben buradan saklanayım. Biraz pusalım yani. Pusalım ya. Biraz da pusma olsun yani. Wi-Fi. Wi-Fi çok biz. Hı. Hayır hayır, beni buldu. Kaçmam için ultim de var. Yani beni vuramazlar ya. Vurduğum kişini bayıltırım. 6 kişi çok güzel.
Biraz kısalım. Aslında suya öldürdüm, evet. Onu Edgar öldürdü. 4 kişi kaldı. Bakalım ne yapacağız. Edgar vs Edgar vs. Hayır hayır, beni aralarına aldılar. Şehit, uzaklaş buradan şehit. Asıl düşmanım şehit ulan burada. Hayır. Hayır. Teşekkürler arkadaşlar. Bu da benim hesabım. Oynasın. Sağ olun, salamat kalın. Sabaha görüşene dek.